Herkese merhaba. Ben Polly. Vlog'uma tekrar hoş geldiniz. Bu haritayı keşfettiğimden beri tek düşündüğüm şey tüm bu yerleri keşfetmek için sabırsızlandığım oldu. Maceraya katılmak ister misiniz? Evet. <laughs> Aa, durun. Gidip kameramı açayım. Vlog için bunu kaydetmeliyim. Hadi gidelim. Küçülme gücü. Tamam. Ee, bu konumlara nasıl gideceğiz? Büyük anne notunda scooterlardan bahsetmiş. Hmm. Önce haritanın içine girmeliyiz. Belki de içeri girmemizi sağlayacak sihirli bir söz vardır. Hmm. Hey! Bu da ne? <laughs> şey benziyor. Bir pasaport. <laughs> Büyük anne pasaport maceralarının tadını çıkar derken bunu kastediyormuş. Haritayı keşfetmemiz için gereken şey bu. <laughs> Peki, nasıl kullanacağız? Hmm. Eğer madalyonu tutup küçülme gücü dediğimizde küçülüyorsak... ...pasaportu tutarken küçük yolculuk dersek ne olur acaba? Aa, aa, i̇yi fikir Poli. Küçük yolculuk. Mesaportu tutup haritada bir yeri gösterirken küçük yolculuk desek? <laughs> Hadi deneyelim. Lama'yı mı denesek? <laughs> küçük, küçük yolculuk! Başardık! Haritanın içindeyiz. müzik festivalindeyiz. İsimler lütfen. Hmm, Polly, Layla ve Shani. Oh, sırada siz varsınız. Çabuk, çok geç kaldınız. Neye geç kaldık? Daha yeni geldik. Lamarama gösteri listesinde isimleriniz dans gösterisi altında yazıyor. <laughs> ne? ne? O listeye nasıl girdik ki? Büyük anne, bize o yazdırmış olmalı. Şey, biz lamaların hep dediği gibi gösteri devam etmeli. Beni izleyin. Aa. Aa. Kalabalık önünde sahne almaya hazır olduğumuzu sanmıyorum. Hiç prova yapmadık ki. Sorun değil. Kesinlikle doğaçlama yapabiliriz. Çok iyi bildiğimiz tek bir şarkı var. <laughs> Galiba Shani'nin bu konuda bir fikri var. Küçük ev yolculuğu. <laughs> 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 Lama bana verdiği şu havalı disko topuna bir bakın. Tamam. Haftaya daha çok pasaport macerasına çıkacağız. Haritada keşfedeceğimiz bir sürü yeni yer var. Daha çok pasaport macerasında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Biz Polly, Shani ve Layla. Artık yıldız şeklinde sihirli bir düğmemiz olduğunda... ...haritayı keşfetmek için daha da heyecanlıyız. Kimler yeni bir pasaport macerasına hazır? Ben, ben, ben! ben. ben. Yine lama diyarına gidip daha fazla şey keşfedebilir miyiz? Hadi gidelim. Küçülme gücü! Evet! <laughs> evet. Minik Mini yolculuk! yolculuk. <laughs> Merhaba. Oh, güzel kızlar. Bugünkü el etkinliği için tam zamanında geldiniz. Size standınızı göstereyim. Standımız mı? Hangi stand? <laughs> ya, teşekkürler. Aa... Adım Dan. <laughs> Doğru. Ee, sağ ol Dan. Ama biz bir şeye yazılmamıştık. <gülüyor> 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 büyük annemin bunun da arkasında olduğunu söylememe gerek yok. şey bu oldukça heyecanlı. Ama tek sorun bir ilişimizin olmaması. Ayşşş. Çabuk Poli. Vloglarını düşün. İlham olarak hangi ilişini kullanabiliriz? Hmm. Bir bakalım. <laughs> Buldum. Elişi arkadaşlık bileklikleri yapabiliriz. Durun aslında yapamayız. Bileklik yapabileceğimiz bir malzememiz yok. <laughs> Yıldız şekilli düğmeyi kullanarak meyve suyu kutusuna gidelim. Bilekliklerin boncuğu olarak nehir kenarındaki müzikli taşları kullanabiliriz. Boynuzlu at diyarından sakladığım şeritleri de ip olarak kullanabiliriz. Harika plan kızlar. <gülüyor> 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 uh. yım geri dönmeye hazırız <laughs> bayanlar, baylar ve lamalar. En işe etkinliği başlıyor. Üç, iki, bir. <laughs> Tam zamanında. <laughs> Bakın kimler burada? Aliana ve Prenses Rey. Selam kızlar. Sizi burada görmek çok hoş. <laughs> Onlar da ne? Gözlerinizi kapatın ve bileğinizi uzatın. <laughs> oh, bunu vlogum için kaydedeceğim. <laughs> Arkadaşlık bileklikleri yaptık. Arkadaşlarımıza bize hep güvenebileceklerini hatırlatması için. Çok beğendim. Ne güzel bir hediye. El işi ilhamı için teşekkürler. İşte ben de size bunu getirdim. <laughs> teşekkürler. Beğeneceğinizi düşündüm. Bayıldık. <laughs> tamam millet, kapatma zamanı. Hoşça kalın diyeyim. Hoşçakalın. Hoşçakalın. <laughs> Haftaya başka bir pasaport macerasında görüşmek üzere.